Sahip çıkmazsak, bütün alem İslam bunu ispata çalışıyor. İlahi kanunlar tahtında Allah'ın iradesi devam ediyor. Biz bunun farkında olmadığımız için bazı hayali şeylerin peşindeyiz. Gerçek manasıyla İslam'ın davasını savunması, Müslümanların can ve mal pazarına girmesi lazım. Başka türlü kabil değil. Eğer kendi kendine olsaydı, eğer Medine-i Münevvere'ye, efendim Medine-i Münevvere'ye kafirler girmez. Medine-i Münevvere'yi kimse işgal etmez. Medine-i Münevvere'ye düşman çizmesi girmez canım, evliya var, peygamber var orada denseydi ve böyle itikad edilseydi, herhalde Mekke'den gelen müşriklerin Medine'yi kuşatmaması için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin etrafına herhalde hendek kazmazdı, hendek kazmazdı. Niçin hendek kazılmıştı? Hendek muharebesi nedir Müslümanlar? Medine'ye düşman girmez efendim. Medine'ye düşman çizmesi basamaz efendim. Medine işgal edilmez efendim diye inansaydılar o hendeyi kazarlar mıydı soruyorum size. Mücadele ettiler. Resul-i Zişanımız hendek kazarken herkesten fazla çalıştı ve aç kaldılar. Ashab-ı kiram açlıktan mideleri boşlukta kalmasın diye o hendeyi kazarken Medine'yi kuşatmasın kafirler diye hendeyi kazarken sahabe-i kiram açlıktan mide boşluklarını doldurmak için karınlarına kuşaklarının altından taş bağladılar. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bütün İslam dünyası biliyor. Sonra perişan oldular, bütün bütün aç kaldılar da dediler ki Resulullah'a müracaat edelim. Buna bir çare bulsun, açlıktan gözümüz kararıyor. Önümüzdeki hendeyi kazarken taşa değil parmaklarımıza vuruyoruz, gözümüz kararıyor dediler. Tabii ya. Resul-i Zişanımıza gelip arz-ı hal ettiler. Dediler ya Resulallah, ey alemlerin rahmeti, ey Resul-i Zişan Efendimiz, tükendik artık dediler. Bittik tükendik. Aç kaldık. Şu karınlarımıza baş bağladığımız taşlar artık yara yapıyor, canımızı yakıyor. Görmek ister misiniz ya Resulallah diyerek kuşaklarını çözdüler ve hepsinden birer taş düştü yere. Medine'yi muhafaza etmek için, sen İstanbul'u, sen Müslüman memleketini muhafaza etmek için ne kadar çalışıyorsun? Utanmıyor musun? Onun ümmet olduğunu söylemek utanmıyor musun? Havadan melekler mi gelip koruyacak burayı? Arş-ı âlâdan melekler gelip koruyacaktı da siz mi Müslüman oldunuz?
Var mı böyle bir kanun ilahi? Mücadele, mücadele ve mücadele edeceksin. İşte Peygamberin hayatı önümüzde. Resul-i Zişan Efendimiz ashabının kemerlerinin altından düşen taşları gördü ve hüzünle mübarek sakalından gözyaşları aktı. Ve hemen o da mübarek kuşağını çözdü Allah'ın Resulü. Kuşağı çözülür çözülmez onun da karnının üzerinden üç tane taş düştü. Üç tane ayrı ayrı taş düştü. Bütün İslam tarihi yazıyor. Ve buyurdular ki, ümmetin karnına bir tane taş bağladığı yerde peygamber üç tane taş bağlamazsa rahmeten lil alemin olamaz buyurdular. Ve böyle korunmuştur Medine. Böyle muhafaza edilmiştir İslam. Biz havadan müdafaa bekliyoruz. Havadan biz netice bekliyoruz. Can vermezsen, mal vermezsen Müslüman kalabilir misin Müslüman? Yapmayın, yapmayın. Allah'ın dinini iyi anlayın. Allah'ın kanunlarını iyi anlayın ve mücadeleye karar verin, can ve mal kalındınız. Başka çareniz kalmamış. Biz hangi peygamberin yolundayız, bu sabittir. İşte anlatıyoruz. Mücadele etmeden İslam kalmaz. Mücadele etmeden vatan kalmaz. Bundan evvel Müslüman nesillerin zamanında biliyorsunuz bir askerin üzerindeki bir düğmeye dokunmak mümkün değil. Mehmetçik, hani asker, silahlı asker, süngülü asker, Mehmetçik, bağrımıza basıyoruz. Mehmetçik, Mehmetçik. Muhammed Mustafa'nın tabi ruhaniyeti için ele almış bizim ecdadımız. Mehmetçik, Mehmetçik diyoruz. Ve o vaktiyle onun üzerindeki düğmeye el atılmazdı. Ona bir kutsi değer verilmişti. Bu askere dokunulmaz canım. Askere dokunulmaz. Vatan bekliyor, memleket bekliyor. Vatan hudutlarını bekliyor, namusumuzu bekliyor, ırzımızı bekliyor diye düşünür. Onun ceketine dokunmaktan korkar, haya ederdi millet. Şimdi arkasından basıyor kurşunu Mehmetçiğe kafir. Gördünüz mü ne hale gelmiş nesil?